Herkese merhabalar. Mutfağımdan Mutfağınıza YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok pratik hem de çok lezzetli bir börek tarifim var. Kahvaltı sofralarınıza, çay saatlerinize yakışacak, lezzetli, çok da zaman almadan yapabileceğiniz, dışı çıtır, içi yumuşacık olan kremalı, ıspanaklı kırma börek yapacağım. Benim malzemelerim gördüğünüz gibi hazır. Dilerseniz hemen yapım aşamalarına geçelim. Önce böreğimizi iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. Burada ıspanaklarım var. İnce doğranmış bir şekilde. Bunu geniş bir kase içerisine alıyorum. Yine ince şekilde doğranmış soğanım var bir adet. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Tuz ve kırmızı toz biber. Tercih ederseniz karabiber de kullanabilirsiniz. Baharatlandırmak sizin tercihinize kalmış. Bunları güzelce karıştıracağım. Böyle iyice sönecek. Evet, ıspanaklarımı güzelce karıştırdım. Şimdi bir kase de beyaz peynir ilave etmek istiyorum. Şimdi bunu da güzelce karıştırdıktan sonra kenara alacağım. Böreğim için kullanacağım iç harcım hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum. Hemen böreğim için yine sosumu hazırlıyorum. 2 adet yumurta sarısı. Güzelce çırpıyorum. 1 çay bardağı yoğurt. 1 çay bardağı süt. 1 paket krema ilave ediyorum. 1 kahve fincanı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı un ve 1 çay kaşığı karbonat.
Bunları güzelce karıştırıyorum. Evet, sosum hazır. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Böreğim için 3 adet yufka kullanacağım. Bir tane yufkamı böyle seriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sosumu gezdiriyorum. Her yere bulaşmasını sağlıyorum. Şimdi ıspanaklı harcımı serdireceğim böyle güzelce. Şimdi bu taraftan biraz katlıyorum. Buradan da katlıyorum. Yavaşça bu şekilde iki taraftan böreğimi büzdürüyorum. Daha sonra ortadan ikiye bölüyorum. Yine eşit parçalara bölerek kesiyorum. Ve bu şekilde alıp tepsime yerleştireceğim. Aynı işlemi diğer yufkam için de yapıyorum. Hafif yırtılmalar olsa da problem değil. Böyle hafif büzdürdüğümüz için zaten onları kamufle etmiş olacağız. Yine üzerine sosumu gezdiriyorum. Evet, iki tarafı da katlıyorum. Bu tarafta her tarafı bulaşmasını sağlıyorum. Şimdi de iç malzememi koyuyorum yine.
Eşit olarak malzememi serdim. Şimdi yine iki tarafı da böyle katlıyorum ve büzdürüyorum. Yine dilimlere ayırıp tepsime yerleştireceğim. Evet, 3 yufkama da aynı işlemi uygulayarak şimdi böreğimi hazırladım. Tepsime de dilimleyip yerleştirdim. Şimdi kalan sosumu üzerine gezdiriyorum. Alta yağlı kağıt sermenizi tavsiye ederim tepside. Çünkü soslu bir börek olduğu için hem yapışmamış olur hem de sizler için daha bir kolaylık olur. Güzelce sosumu gezdirdim. Şöyle her yere bulaşmasını sağlıyorum. 2-3 saat buzdolabında dinlendireceğim. Dilerseniz bunu bir gece önceden yapıp buzdolabında yine bekletebilirsiniz. Ertesi gün çıkarıp pişirdiğinizde çok daha lezzetli olur. Şimdi son olarak üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Evet, böreğim hazır. Şimdi birazcık dinleneceğiz. Daha sonra fırına göndereceğim. Böreğimin son halini sizlere de göstereyim.
Kremalı ıspanaklı kırma böreğim servise hazır. Çok güzel oldu gerçekten. Sizin de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum kısmına fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtip kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.